Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlerle birlikte Boruto'nun yeni chapter'ının incelemesini yapacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala da abone olup ailemize katılmayı unutmayın diyelim. Şöyle bir ufaktan bir prim de kasalım. Onun dışında uzun süredir yine video atamıyordum. Üşengeçlik daha çok ağır bastı bu durumda ama sınav haftası da vardı yani. Karışık sebeplerden. Ama artık videolar gelmeye devam edecek. Yeni çıkan bölümümüz de gerçekten hoşuma gitti. Hani Boruto'nun yeni hareketleri, yeni güçleri olsun bayağı iyiydi. Hemen fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu panellerde de gördüğünüz gibi yeni manga bölümü Code'un on kuyruklunun olduğu yere kaçmasıyla başlıyor. Code geldiğinde Juubi'nin orada olmadığını görünce neler olduğunu anlamıyor ve şaşırıyor. Ardından Bilge Kurbağa Boruto'ya acele etmesini ve zamanlarının olmadığından bahsediyor. Kawaki de o sırada Boruto'nun kiminle konuştuğunu düşünüyor. Ardından Boruto, dedesi dördüncü Hokage olan Minato'nun ustalaştığı teknik Flying Raijin'i kullanarak Code'un yanına geliyor. Boruto'nun karmayı kullanmak yerine böyle ailesinin ya da geçmişteki güçlü jutsuları kullanması bana gerçekten çok ilgi çekici geldi. Ardından Code'un Boruto'nun nasıl yanına gelebildiğine şaşırıyor. Sonrasında Juubi hapishanesinin üstünde birisi beliriyor. Code bak diye şaşırırken Boruto geç kaldıklarından bahsediyor. Ardından bu kişi Boruto'ya saldırıyor ve köşeye sıkıştırıyor. Ancak Boruto Flying Raijin kullanarak kaçıyor ve Code'un yanına geliyor. Code burada neler oluyor diye Boruto'ya soruyor. Bu sırada Uzihiko yüzünden yerde kıvranan Code'un yanına Boruto geliyor ve Uzihiko'yu kaldırıyor ve kendisine yardım etmesini söylüyor. Ardından Code Boruto'ya on kuyrukluya ne olduğunu ve bunun ağaç tarafından yenen Bug ile bir ilgisi olup olmadığını soruyor. Boruto da sadece Bug değil, ağaca dönüşen tüm herkesin bunlara dönüştüğünü söylüyor. Yani ağaca dönüşen kişiler bu hallere dönüyor. Yani Shinjo oluyorlar gibi gözüküyor. Ardından gökyüzünde yeni bir düşman daha beliriyor ve Code'a senin tarafından uyandırılmak egomuzu ortaya çıkardı diye konuşuyor. Ve bu sırada da diğer düşmanlarımızı da görüyoruz. Ve bu düşmanlar arasında kıyafetiyle kafası kapalı olan biri daha var. Ve fakat kim olduğu anlaşılmıyor. Ancak Boruto kim olduğunu anlıyor gibi gözüküyor. Bu panellerde Hokage ofisinde Shikamaru ile konuşan Kawaki'yi görüyoruz. Sonrasında Sarada da Hokage ofisine gelip Boruto hakkında Kawaki ile tartışıyor ve Shikamaru tarafından ikisi de azarlanıyorlar. Ardından yeni düşmanları bir arada görüyoruz. Bu yaratıkların ağaca dönüşen gerçek kişiler olduğunu biliyoruz. Yani en sağdaki kişi Bug ise birini de birazdan göreceğiz. Ancak ortada bulunan iki kişiyi tanıyamadım. Bilenleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonrasında kapüşonlu düşmanın Sasuke olduğunu öğreniyoruz ve düşman Sasuke Boruto'ya saldırıyor. Bu panellerde gördüğünüz gibi Sasuke Chidori ile Boruto'ya saldırıyor. Ancak Boruto Rasengan ile Chidori'yi durduruyor. Şu an karşımızda bulunan klon Sasuke'nin Chidori'sini Boruto durdurabiliyorsa Boruto'nun ne kadar güçlendiğini sizler düşünebilirsiniz. Ardından Boruto tekrardan Flying Raijin kullanarak oradan kaçıyor ve bir ağacın altına gelip oturuyor. Sonrasında Kashin Koji sonunda ortaya çıkıyor ve Boruto'ya gezegeni anında yok etmek mi istiyorsun? Bir daha kendini zorlama diye söyleniyor. Ve Boruto da anlayışlı bir şekilde özür diliyor. Buradan anladığım kadarıyla emin değilim. Yani eğer Kashin Koji gezegeni yok etmek mi istiyorsun derken Boruto'nun gücünden bahsediyorsa Boruto gerçekten gezegen yok edecek kadar güçlendi diyebiliriz. Ancak Kashin Koji başka anlamlarda bu sözü söylemiş olabilir. Sonrasında Kashin Koji savaşacakları konusunda Boruto ile konuşuyor. Sonrasında bölümün sonunda ağaca dönüşmüş Sasuke'yi görüyoruz. Ve Boruto ağaca dönüşmüş Sasuke'ye üzgün olduğunu ve biraz daha beklemesini söylüyor. Ve bölüm burada bitiyor. Uzun bir konuşma yapmadan videoyu bitireceğim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。ようやけなんだ。